Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında kıymalı bostan patlıcanı tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için üç tane bostan patlıcanı kullanıyorum. Baş ve dip kısımlarını kesip alalım. Alacalı soyalım. Patlıcanı üçe bölüyorum. Eğer küçükse patlıcan ikiye de bölebilirsiniz. Kalın kalın dilimler çıkaralım. Aynı şekilde diğer patlıcanı da kesip hazırladım. Patlıcanları tuzlu suda on beş dakika bekletelim. Yıkayıp süzdüğümüz patlıcanları yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştirelim. Eğer isterseniz yağda da kızartabilirsiniz ama ben hafif olması açısından fırında kızartıyorum. Bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Biraz sıvı yağ bir fırça yardımıyla patlıcanların üzerine sürelim. Daha güzel kızarması için kenarlarına da sıvı yağ sürelim. Ve iki yüz derecelik önceden ısıtılmış alt üst ayar fırına verelim. Patlıcanlar kızarırken biz de içimizi hazırlayalım. Tavaya biraz sıvı yağ, bir tane ince ince doğranmış kuru soğan alıp biraz kavuralım. Soğanlar biraz kavrulduktan sonra ince ince doğranmış üç tane yeşil biber ekleyelim. Kavurmaya devam edelim. Soğan ve biberler iyice yumuşadı. Bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip kavurmaya devam edelim. Salçayı da bir iki dakika kavurduktan sonra dört yüz gram kıyma ekleyelim. Kıymayı da güzelce kavuralım. Kıymanın rengi dönene kadar iyice kavurdum.
Küp küp doğranmış üç tane domates ekleyelim. Karıştıralım. Bu aşamada domatesler iyice yumuşayana kadar pişirelim. Tuzunu ekleyelim. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ekleyip karıştıralım. Yarım çay bardağı su ekleyelim. Karıştıralım. Domatesler iyice yumuşayıp suyu iyice özleşene kadar pişirelim. Kıymalı harcımız hazır. Sosu için tavaya biraz sıvı yağ alalım. Bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip salçayı biraz kavuralım. Eğer isterseniz çiğden de kullanabilirsiniz ama salçayı kavurunca daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. O yüzden ben salçayı kavuruyorum. Salça kavrulduktan sonra üzerine iki su bardağı su ekleyelim. Biraz tuz ekleyelim. Karıştıralım. Bir taşım kaynaması yeterli. Bir taşım kaynadıktan sonra sosumuz da hazır. Bu arada patlıcanlar da kızardı, fırından çıkartalım. Patlıcanları dikdörtgen borcama dizdim. Bir çatalla patlıcanların iç kısımlarını hafifçe bastıralım. Üzerine kıymalı harcı alalım. Üzerine domates dilimleri yerleştirelim. Domateslerin de üzerine biber dilimleri yerleştirelim. Hazırladığımız sosu üzerine dökelim. iki yüz derecelik fırına verelim. Üzerindeki domates ve biberler kızarana kadar pişirelim. Üzeri kızardı, fırından çıkartıyorum.
Kıymalı patlıcan tarifimiz hazır. Pilav eşliğinde servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.